Teşekkür ederim. Sağ olun. Maşallah. Hadi bakalım.
Bayramcı buradan geçerken gülümseyin, tamam mı ona?
Aferin. Tebrik ediyorum. Maşallah. Harikasınız. Evet. Günaydın. Ha, hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Oo, harika bir karne. Tebrik ediyorum. Oh. Hadi bakalım. Hadi geç bakalım. Ceren Çabuk. Evet. Şöyle daha Ceren. Çok yaşa. <laughs> Maşallah. Evet.
Sayın Valim.
Hı. Çok yaşa. Evet. Tebrik ediyorum. Bu da hediyesi. Buse. Çok yaşa. Nasılsın? Sağ ol. Onu da çok iyi yapacağız değil mi? İkinci yarı. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Evet. Al bunu. Al bakalım. Evet, biz de pek iyi diyorduk. Şimdi çok iyi diyoruz değil mi?
Aldığımda heyecanlıydım. Çünkü televizyona çıkacaktım. Karnemin hepsi de belli. Çok
Arkadaşlar çocuklara bir hediye verin.
Çok heyecanlıyım. Çok iyi, hepsi çok iyi.
Oyun oynayacaksın. Arada bir hikaye kitabı falan da okuyacaksın. Falan da okuyacaksın. Nasıl De vermediler değil mi? Evet, gözleri yüzü de kapanmasın. Ha? Kıymetli, gel bakalım bir. Torunlar. Ha. Hiç ona bakmıyorsun, hepsi çok iyi. Ah, vali nasıl olunur? E şimdi çalışacaksın, okuyacaksın, eğitimini tamamlayacaksın. Sonra e, tabii devletin çeşitli kurumlarında çalışıyorsun, kaymakam oluyorsun. Ondan sonra da vali olunuyor. Herkese bu fırsat var. Kadınlardan da var, erkeklerden de var. Kızlarımız da artık hedeflerini öyle belirliyor. Değil mi? Evet. İyi eğitim alırsanız, başarılı olursanız, iyi insan olursanız, çok yönlü, hem eğitim, hem kültür, hem spor, her alanda kendinizi yetiştirirseniz hem siz mutlu olursunuz, hem aileniz mutlu olur, hem de ülkenize, milletinize daha faydalı olmuş olursunuz. Cevap var mı? Yok. <laughs> Hadi tebrikler. Milli Eğitim Müdürü'yle, kaymakamla da oldu.
Neler söyleyeceksin? Karneni aldın.
Evet, Kaymakam Bey şöyle geçelim.